Ne seçeyim?
Ne
LOL, LOL seçmeyelim ya.
Abi hayvan seçme ya, yürü.
Marvel, DC, eşya, eşya.
Marvel DC herkes izliyor mu?
Bana da seçme.
Ya ben izliyorum.
Biliyorum ben az çok bilirim.
Ben Marvel DC açıyorum abi bu sefer.
Tamam.
Let's go. Başlıyoruz arkadaşlar. Aha.
Abi, lan yanlışlıkla yayına baktım ya.
Holy moly.
Oo, sen yazma o zaman.
Söyleme söyleme. <laughs> Köpek.
Bu ne lan? DC mi bu?
Yazarım vardı direkt.
Abi ben hiç bilmiyorum ya.
Hadi oğlum.
Benim
O
Avatar.
ustalık alanım ya.
Aa şey. Aa!
Adam Avatar yazdı ya kanka.
Ya ben yine 0 puan kaldım.
Lan kimdi o çip olan beyninde?
<chuckles>
Beyninde çip olan adam kimdi?
Ha, tamam işte. Hadi.
Vision.
Bir şey diyeceğim. Şey daha eğlenceli değil mi?
Söylemese miydin keşke?
Kendi yazdığımız şey çizmek daha eğlenceli değil miydi ya?
Ne dedi mi? Lan duymadım ben.
<laughs> Çipinde çip olan. Ya bundan daha iyi çizemezdim şahsen.
Kendi yazdığımız şey çizmek daha iyi değil miydi ya? Öyle bir şey vardı ya. Ya o Birisi yazıyordu, sen çiziyordun.
Kendi... Her şeyi Gartic fonu diyorsun sen.
İşte o.
Onu
Aynen.
O uzun süre oğlum.
Ragner sevmiyor ya.
Aa.
Ya güzel aslında da bir tık uzun süre bence.
Kim bilemedi? 0 puan kralı kim?
Benim abi.
Ya sen oğlum az...
Bankada 0 puan.
Aa. Köpek 0 puan. <laughs> Köpek kim?
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Nasıl bildiniz oğlum? Bu kadar kolay mıydı?
Oğlum işte benzemiyor lan.
Dur.
Ha dur.
Kafası biraz içe doğru göçtü ama olsun yani.
Ya ben bilmiyorum Marvel DC ya.
<laughs>
<laughs> Lan kafasına bak. Neden? Lan bu ne?
Bu o değil mi ya?
<laughs> Lan bu ne?
Lan bet. Abi hiç tahmin edemedim ya. O kadar
Lan ne kadar kötü çizdin lan kanka.
Normalde pelerin olacaktı kanka da.
Kola benziyor yani.
<laughs> Kafası çok komik oldu en sonunda böyle küçücük.
başyapıt yazıyor evde.
Ah.
<laughs> Ay. Aa şey bu, şey bu.
Artık karıncadan falan yazdım noktayı koyunca yani.
Yok. Ne lan bu? Aa. Aa şey bu. Aa! Değil.
Groot değil mi?
Groot.
Groot'un yanındakinin adı neydi ya? E Groot bu.
I'm Groot.
Şey mi lan? Oğlum bu ne?
Öyle
Kesin bok gibi çizdi.
Yani birden çizmemiz lazım ama
Böyle bir şey yok bu arada. Kedi adam.
DC'den mi?
Keşke hangi şeyden olduğunu da gösterse ya.
Ya Marvel zaten de.
Aa şey. Yeşil Fener.
Böyle bir şey yok bu arada.
Aha Marvel kanka bak. Yok yani.
Ne o? B.
Bruce Banner.
Bok.
Biraz daha ipucu ver, biraz daha ver.
Oğlum böyle bir şey yok.
Bu ne lan?
Kim bildi?
Aa.
Tada. Ben.
Beast Boy mu?
Bu ne? Ben bunu bilmiyorum
Ya bu ne oğlum
Böyle bir şey mi var lan?
bu arada.
ya?
Ben de bilmiyorum.
Bu ne?
Bunu ben...
Bunu bilmeyen de kendini Marvel izliyorum demesin.
Sen nereden buldun bu arada? Sen nereden buldun Oğuz?
Google'dan. Google'dan.
Ya.
Google'dan ne, kedi falan mı yazdın?
<laughs>
Ne yazdın?
Yo, DC karakterleri, Marvel karakterleri.
Marvel lan o. Bu şey.
Doktor Octopus.
Tel adam.
Aa, Octopus'muş lan abi.
Wait what?
Ahtapot.
Doktor Ock.
Başka ne yapabilirim?
Ne oğlum bu? Doktor Strange.
Ha yok.
Aa şey bu, şey bu.
Abi niye bu konuyu seçtim kimse bilmiyor ya.
E değil.
Ya Marvel dizisi niye açtınız oğlum?
Bok gibi ya.
Bak Anıl'a bak, hep benim yazacağım şeyleri yazıyor ediyorum. <laughs> Evet.
Aynı anda mı yazıyoruz?
Abi vallahi görseldeki bu. <chuckles>
Bu ne oğlum?
Aa biri son anda hile yaptı.
Oha lan, Ultron böyle mi çizdi?
Ay.
Lan ne alakası var onun Ultron'la?
Oha!
Yuh!
Ama
Yuh!
Oha!
ama fotoğrafta
Chat'te
Lan Ultron'la ne alakası var onun?
şeyleri var.
Oo dur. Beyler
Ama bak.
birisi yazdı benim, ondan gördüm yazdım bu
bomba geliyor bomba.
Hangi kısmı Ultron oğlum onun?
arada. <laughs> Kırmızı gözleri bir tek. <laughs>
Oha.
Ha onlar kabloymuş pardon. <chuckles>
Oo.
Fotoğraftaki kabloymuş. İçine girmemiştim.
Bak.
Büyük ihtimal buldum ya. Aa değilmiş. Böyle mi yazıyor onu da bilmiyorum ama.
Okey ya bence. Dur şu gözlerini çizeyim.
Ha sen mi çiziyorsun kanka?
Ben daha iyi çizemezdim. Bu ne?
Bart kanka bu.
Lilith.
<laughs>
Merdiven adam. Merdiven adam.
Köpek çiziyor da ne acaba?
Ben çekildim.
Ne lan bu?
Daha fazla oyun bulmuyor. E ne zaman başlayacağız biz?
Rakibimizi bekliyoruz oğlum daha onların oyunu bitecek. O zaman.
Michelin Rustic adam.
Bu
Michelin Rustic adam.
Bu şey lan Ben 10'deki o USB kimdi?
<laughs>
Her şey dönüşüyordu ya.
Ne alaka? Bu ne oğlum? Aa, şu.
saç mı var? Ne bu ya? Ne?
Okey. Ama yani kıza benzedi biraz.
Kırmızı saç.
Hı hı. Evet.
Beynini mi emiyor?
<laughs> Yok ya, bunu çizemeyeceğim.
Öyle yazdım.
Bak bu uçurumdan atlıyor.
Cevap bu beynini emiyorsa.
Bu bunu kurtarmaya çalışıyor.
O filmi anlat,
Ulan.
<laughs> Bu da şey böyle bir şey işte.
filmi.
Ulan
Filmi anlat.
Bunu soruyoruz.
adamın ismini unuttum.
Bunu soruyoruz. Bu ok atıyor aynı zamanda.
Green Arrow.
Okçu
Lan neydi?
Elindeki şey değil mi abi?
Okçuyu mu soruyoruz, diğerini mi?
ateş ediyor. Şunu soruyoruz. Şurada bir şey var, alet var. Bu buradan atlayınca o alet kazanılıyor. Buradaki alet nedir?
Ne çizdim be kral ya.
Üzülüyorlar sonra. Bu atlayınca üzülüyor, böyle ağlıyor falan.
Al.
Ruh taşı.
Selam.
Ruh taşını mı sormuş? Ben karakter bekliyordum.
Evet ya. Yok, alet dedik ya ama oradaki.
Alet yani alet deyince de silah milah geldi aklıma.
Ama çok zordu bu ya. Oğlum yine o şey mi peki?
Kolları
Kol mu bu sefer yoksa?
bu pelerin. Kolları içinde varsa anladın mı? Şimdi boyuyorum.
Okey. Aa şey lan bu. Aa şey. Ha. Oy.
Sadece kafayı çizsem de olurmuş ya. <laughs> Şu pelerin.
Nice.
Bu ne? Aha.
Aha, bildiği bir şey çıktı ilk defa. O zaman bilindik bir şeydir bu. Oy. <laughs> Tekte bildik.
Tek attı.
Tekte bildik.
Ya kolunu çizemedim.
Kep'in öğrencilerini yeneceğiz ya. Bana at abi, mid'e at ya. Diğer lane'lere gerek yok zaten.
Attım. Onur nerede? Onur burada mı?
Buradayım.
Okey. Boyun tryhard oynamak zorundasın ha.
Lotion'la mı yapacaklar galiba? Veya Samira Nautilus.
Nereden tryhard?
Bot lane önemsiz ya.
Say hi to him man.
He's saying hi to you.
Sen pickle abi, ona göre alayım ben de.
Tamam, ben Samira alacağım o çünkü.
Yeah, it's project, I know.
Tryhardsak.
Tamam, Nautilus alalım o zaman.
Çok kasmışsın kardeşim.
Eyvallah eyvallah. Cümleten.
Samira aldım. Buradan Nautilus alalım bence.
Ha? Yeah, I mean HolyPhoenix Samira, you know, if you
Okey mi?
Okey.
Ya biz almaz.
Belki Braum çekerler de çok önemli değil.
Braum boka yaramıyor ya.
Aynen.
Bu draftta çok şey olamadım ben arkadaşlar.
or Viego Flex.
Neyse, ban söyleyin. Mid biraz daha mı mid banlayalım?
LeBlanc banlasana ya. Adı yok ya
LeBlanc
LeBlanc banlı,
LeBlanc.
banlı kanka, rahatta kal.
Akali banlayalım.
I can't go Irelia because of fucking Poppy.
Hayır hayır Jace, dinleme o adamı.
Sus sus.
Dinleme o adamı. Burada draft'ı ben yapıyorum.
Jace alacağız. Nah, it's full shit.
Sizin EU Masters'a o yapıyor olabilir ama.
Oy. Oy.
HolyPhoenix complaining about Jace because his top lane is perma playing tank, so he doesn't care about winning.
Bura Gragas.
He wants me to play fucking Malphite or something.
Burası Gragas.
Gragas mı?
Tamam, Gragas değil de düzgün
<laughs> Ya tamam ben stop saying Gragas. Bu arada Gragas harbi iyi, şakasız.
bir şey. Bence de iyi.
Okay, go Gragas.
Tamam.
Alıyorum.
Yeah, HolyPhoenix also saying Gragas. Yeah, he's a fucking bitch though.
Tam.
He's speaking Gragas because he doesn't wanna win, you know?
Gördünüz arkadaşlar. Adam Fransalara gitti.
Huh?
Kim var karşımda? İrelia mı?
Direkt fuckingler,
Oo.
Evet, mid.
muckingler.
Havada uçuşuyor faklar.
<laughs>
Fuckingler,
Farklar var ya,
Tabii kardeşim.
Gragas'lar, Jace'ler.
farklar meta gibi ya.
Bizde full böyle konuşuluyor. <laughs>
Yine anneler mezi oldu.
Farklar mezon.
Abi şey soruyorlar.
Burası Cleanse mi?
Fucking fuck, fuck, fuck.
Botta 5v5 atıyoruz mu diyor bir level'da.
Yok.
Yok.
Yok, benim ticket var yalnız.
Burası Cleanse mi peki?
<laughs>
Chat.
O zaman ben Ziz şarkılarımı açayım ya.
Ama exhaust da lazım.
Tevvez açalım bir.
Oğlum hem exhaust lazım hem cleanse lazım ya.
Bak.
Bu herif Irelia oynuyor ya. Q Q Q Q.
Değil mi kanka bu ne yani? Hayır, Irelia'yı ben alacaktım bu arada. Şerefsizler aldı yani. Bence dinliyorlar yayını.
Irelia. Irelia alsan iyiydi ya işte bu Irelia karşıma.
Karma ban artı Irelia pick.
Bilmiyorum. Cleanse almaları da biraz tuhaf. Yani exhaust...
Hocam ağlamayın
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yani.
ya.
Sen takıldın ona ya bitir.
Ama yani kardeşim
Öyle ama yani
Onu... <laughs>
ayıptır yani.
çok saçma.
Onur.
Öyle bir...
Ya al şu milyonları kontesti. Neyse boşver.
Şunu al bakalım.
Belki level 3 gank atarım diyecektim de.
Flashlayacağım.
Oy.
Ne diyorsun? Bana demiyorsun değil mi?
Yo yo sana diyorum ya.
Bana mı diyorsun?
Buna var.
Belki gank atarım.
Helal. Botu kazandık.
Ne açtın?
Oğlum ben şeyler ne?
E mi açtın?
Bir şey açmadım ya, açabilirim. Ama dinliyorlar ona göre.
Tamam E aç, gank açacağım. Keseriz. İlla... Ya yok oğlum dinlemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Dövüş bakayım biraz da wave çok büyük ya.
Deneyeceğim.
Poppy bize mi gelecek ya?
Let's go. Belki. Yok.
Yo yo.
Tek flash baktım.
Şuraya geldiğimde.
Allah ekber.
Flash atamaz.
Exhaust atacağım. Exhaust attım. Ölmüş olması lazım.
Keser miyiz?
Aa, Poppy orada mı?
Sen ölme de.
My bad oldu.
Aa trolledi.
Tamam okey ya.
Okey.
Yok bana
Bizim
Ya ne yaptı adam?
yazdı ya.
Cannon kaçtı adama aldırmayalım derken.
Mid'i pushlayıp gel bota dive.
Bana bir daha deniyor bu.
Cleanse yok. Flash attı mı abi?
E'sini yersen.
Flash atmıştır herhalde.
Ha.
Oğlum kes lan şu adamı.
Aa.
İyi.
Etkinliği de yok.
Oğlum oh.
Poppy geldi.
Oo.
Kesti kesti.
Yardım.
Autofill mid laner.
Oğuz bota dive, bota dive gel.
Bota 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 bota.
Koş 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 koş.
Geliyorum geliyorum.
Oo, solo kill baby.
Lan freeze trollüyor.
Double kill bitches.
Koptum.
Aa oynayışa bak. Tamam bekle ölme. Ben keseceğim bunu.
Dürttüm biraz.
Oğuz'u bekle. Hayır yapma yapma. Oğuz'u bekle.
Tamam.
Alıyorum ben.
Oğuz tankla. Tamam oyunu kazandığımız yer burası galiba.
Nami ile Poppy burada olabilir.
Şey Nami mid'de ölme.
Flash.
Proyo'yu almayın.
Oo.
Tamam botu pushluyor düşün, bota gidiyorum ben. Botta bir şey çıkmayacak.
Bulduk botu bir de.
Bir şey çıkmayacak.
Da İrelia kazan.
Ben de yürüyorum. İrelia'nın Ignite ultisi yok.
Bakıyor muyuz?
Manası da az.
Joexy ölüyor.
Yürüyorum, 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 yürüyorum.
Aa.
Ne yapıyoruz?
Oynuyor mu?
Oo.
Oynuyoruz mu?
Ya.
Öl.
Çok ayrı kaldık ya.
Oo.
Giriyor sandım ben. Bir anda gir.
Eyvah. Bu oyun lose olabilir.
10 saniye var. Hatta 5 saniye düştü.
Tamam bence atma ya.
Tamam girebiliriz galiba.
Wave düşük az zaten.
Tamam atabilirim TP. Ya atarım atarım.
Tamam dive atıyorlar galiba. Ne yapıyor? Atmıyor. Atıyorlar.
Atıyor.
Öldüm gibi.
Tuttum Lucian'ı.
Attım acaba. Var mı bir şeyler?
Nami'ye vurdum.
Orada bir işim var Oğuz.
Buna bakıyor musun?
Bende çok bir şey yok.
Ne yaptık? Hook muk.
Yok hook 2 saniye.
Hiç denemeseydik ya.
Bu oyun
Dive'ları fazla OP'ymiş ama neymiş bu böyle?
Adam direkt şeyi tak diye attı yani.
Ha.
Bu ne?
Irelia bot da ben botu saldım.
ya bota daha bir şey yapamayız ya. 6 olması
Ben
Herald'la mid'e mi baksak?
lazım.
ayrıldım bir de baksana, aynen yapacak bir şey yok ya, gel hemen.
Topa gideriz belki. Topa gel, topa gel.
Yok yok, şu an adam 2 aydım tek atar direkt.
Ben gidiyorum. Buna girebiliriz adam şey yaparsa.
Flash'ı var ya. Büyük ihtimal Nami base attı.
Ya adam eksikliği varken bir şey yapalım oğlum.
Büyük ihtimal Nami base attı, topa geliyor bu arada. Lucian okey atmamış.
Bak benim botta bundan eksikken bir şey yapalım şuralarda bir yerlerde.
Mid'e bakalım mı?
Oğlum mid'e Herald atın. Mid'e Herald atın. Bizi top alıyor zaten. İki kişi.
Şuna bakabiliriz belki.
Ultim yok.
Dive buraya tek başına bu. Dive ona direkt görürseniz.
Burada biri var. Poppy'yi gördüm.
Flash'ta gir şuna.
O flash atacak ha Anıl.
Kaçalım kaç. Poppy'nin flash'ı
Ultiledim.
Gir buna, gir buna.
yok. Poppy'nin flash'ı yok. Burada Poppy.
Lan bende kaldı.
Öldü mü?
Güzel.
Kanka bot kayıp.
Ben bakıyorum Ragner sana.
Poppy de geliyor, ben de geliyorum.
Görüyor bu.
Geliyor.
Poppy geldi arkanızdan.
Ben çıktım gibi.
Belki oynarız. Oyun çıkarsa
Lan nereden geldi o adam? Flash yok Poppy'nin.
Oy güzel.
Çok güzel. Cannon'ın flash'ı yok. Cannon'ın flash'ı yok. Bot lane geliyor base'den bu arada, haberiniz olsun.
Giriyorum.
Bot lane base'den geliyor.
Okey okey, bravo word bence.
Bot lane base'den geliyor.
Güzel oldu.
tamam, mid 2'ye de vur.
Tamam bayağı bak güzel oldu bu, güzel oldu bu, güzel oldu bu
Ultim yok.
Okey, word.
baya.
Ben bir resetleyeceğim.
Ben de bir yavaştan yürüdük mü oraya? Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bakabilirsin Nautilus. Flash auto, nice. Çok iyi.
Tamam öldü, salla.
Okey nice.
Nice, devam. Nice, okey, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ama şeyin takımın en fed oyuncusunun Onur olması beni şey yapıyor biraz ya.
Bana güven veriyor ya bu.
Güven güven. Onur'a güvenmen lazım şu an.
Ölüyorum.
Bana güvenmezsin, ayıp ediyorsun.
Koşuyorum.
Aa, ulan botu izleyeyim derken.
Yardım bota hemen.
Intliyor o bu arada.
Trollüyor.
Item var şeyinde Anıl'ın.
Helal.
Okey.
Şunu
Al ya.
Ejder çıkıyor bir buçuğa.
şu bota oynayabilir miyiz acaba ya bot kuleye?
Ejder oynayacak. Ultim var benim.
Oğuz.
Bir dakika Herald var.
Denenebilir de.
Bir dakika Herald var.
Bilmiyorum, 3'e 3 kaybediyoruz gibi.
Syndra yürüsün. Puşlayıp işte.
Ben yürüyebilirim şu an.
Yolda ayağın Poppy
Evet şuraya da.
Poppy tapta, Poppy tapta.
Poppy top Poppy top. Al bot kuleyi, dive'layalım bot kuleyi. Yolda yakalanmayın.
Botu aldık, botu aldık, bot.
Şuralara dikkat et.
Çok.
Syndra'yı şey yapabilirler.
Beni...
Öldün mü ya?
Geldim.
O çok belliydi sanki ama ya.
Oha. Oha.
Belki şurada biz bakarız.
Oha! Oha!
Oğlum ben bu adamın iki item olduğunu görmedim lan.
Oha!
TP var mı ya Onur?
Ne?
Onur. Şey Rago.
Ha bebeğim.
Bunları oynadık mı kanka? Var mı bir şey?
Koşuyorum.
Kanka yok, çıkmaz ya.
Ama adamın iki item olduğunu görmedim ki.
Mid kule gidecek.
Evet.
Yani yürüyorum ama çıkmaz kanka, Poppy büyük ihtimal coverlıyor.
Geldim ben de. Okey.
Tamam, yavaş oyna. Geliyorum bu arada.
Ultiledi beni.
Geliyorum.
Tamam ben de geldim.
Ben de arkadan geliyorum.
Gel gel. Bakman lazım.
Poppy burada.
Bakman lazım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Okey. Bana bakıyorlar tamam.
Yavaş oynayabiliriz sanki orayı ya.
Nami'ye, Nami'ye.
Lucian'a girin bence ama.
Üf, çok gerideydi ya range'im yok.
Gel.
Geliyorum, arkadan flank attım. Bak bak bak. Syndra, Syndra yürü.
Oyna oyna oyna.
Yürü.
Oyna Onur.
Bak bak şuna bak şuna.
Oynayalım oynayalım.
Helal.
Nice.
Çok iyi.
Fena güzel uzattım lan.
Kaçamaz herhalde ya.
Biri bota, ben gideyim.
Yok yok. Kaçtı.
Oo, niye bu kadar hızlı koşuyor lan?
Adam 420 ile koş.
Neyse saldım direkt topa gittim.
Tamam.
Güzel güzel.
Ejder'i mi? Ne? Herod mu alıyor?
Upside'ını alacağım ya.
Okey.
Aynen boşluğa öldü.
Minyona mı öldü?
Minyon öldü de.
Ha direkt şey tek yedi. Minyon yok diye.
Buraya Lucian mı gelecek şimdi?
Base, yeni base attılar daha. Yeni base attılar daha.
Bunu al, al, al bunu.
6'ya 2.
Alıp çıkalım.
Ben de çıkıyorum bottan.
Trap mi attık ya buradan? Onur gel.
Şuraya girebilirim bak, çıkmış gibi yaptım.
Onur gel gel.
Geliyorum oraya. Da.
Buralar iyi değil ya. Adamlar biliyor bence.
Ora. Yardım bak, şuna EQ atacağım.
Flash'ı yok şeyin daha Poppy'nin.
Şuna EQ
Oynuyorsunuz mu?
Bakabiliyor muyuz?
atacağım.
Bura win olabilir.
TP'm
Lucian'a bak, Lucian'a bak.
Gragas TP bak.
var, TP'm var, TP'm var.
Bak.
TP bak Gragas.
Ward lazım, ward lazım, ward lazım. Arkadaşlar.
Öldü Lucian. Öldü. Bura win, bura win.
Ward yok, ward yok.
Tamam.
Kenan, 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 Kenan,
Kendine bak. Cannon, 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 cannon.
Cannon, cannon, cannon.
Kenan.
Nice.
T2, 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 T2.
Oyunu fena kazandırdım ha.
Nereye lan?
Helal lan sana.
Lan buraya Nautilus taşıdı lan.
Benim ton kazandı.
Hook attı herif.
Yo, ise ben W flash
Aa.
Ya
Wow.
Tamam.
Onur'la Oskan taşıdı ya.
Yazıklar olsun bu adama.
W fena.
Lan şu Joexy kadar olamadınız lan.
Yazık.
Helal lan Joexy.
Helal lan Joexy sana.
Bu denemeydi. Bu W'ya
Helal lan çok valla.
Yeni favori adamım o benim artık ya.
alımının
Red'e gidiyorum.
Kral adamsın ya.
Trollemeyeyim burada.
W'ya alımının bir şeyiydi bu.
Red'i Syndra alabilir belki. Gragas'ta.
Alayım.
Gragas alsın ya.
Size bakabilirler belki ama çok emin değilim.
Ben bu adam ölürsem çok sıkıntı değil mi?
Botu bir pushlasın, ben de base atayım. Evet, ölme. Summoner yok ama ölme yani. İlerler hiç belli olmaz.
5 stack yaparsa keser yani.
Flash'ı yok.
Geliyorum şey, ileriye geliyorum. Bak bak buna. Kovalayabiliyor musun?
Kovalar ya bence.
Kovala bakayım.
Flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok. Nash yok daha, öldürebilirsiniz onu free.
Ölme lan.
Ölmez ölmez.
Okay.
Ben kestim saldım.
Dur mid'i pushlayayım. Adamlar T2'ye gidiyor. Mid'e bakalım.
Arkadan geliyorum, arkadan geliyorum.
Mid'e bakalım.
Beni de bekleyin biraz.
Arkadan geldim, beni bilmiyorlar, beni bilmiyorlar.
Bura win, bura win. Lucian'a bakın, Lucian'a bakın. Lucian'a bak.
Ben de
Ultiledim Lucian'ı.
Tamam, Lucian bende.
gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Lucian öldü gibi.
Beni flashladı ama
Lucian öldü.
Devam devam.
görmüyor.
Bilmiyorum,
TP TP TP.
Bak.
Nami'ye baktım, Nami'yi kesiyorum ben.
Tamam
Nice Nash.
Tamam.
Nash, let's go Nash.
Nash.
Poppy nerede?
Poppy burada, burada, kaçtı buradan.
Poppy yaşıyor. Bu arada Lucian Flash 20 kaç oluyor? Yeni attı.
Smite'ımız yok.
Tutayım ben alayım.
Smite'ımız yok.
Olsun, flipleyelim.
Yapın yapın. Yo yo yaparsınız.
Şu Poppy
Ben Poppy'yi teklerim bu arada görürsek. Görmemiz lazım ama.
Evet.
Ben geziyorum, ben geziyorum.
Döneriz artık.
Siz tanklayabilirsiniz, ben geziyorum.
flash'ı var bu arada. Adam Rex.
Aha gördüm. Ben gidiyorum kesmeye.
Tamam sen git. Nautilus bence bunu tankla sen.
Tamam, ben geliyorum.
Tamam öldü öldü.
Öldü zaten ya. Nash al beraber.
Nice nice. Okay. Kim o Lucian?
Hep bunu
8 not.
Karşısı kim?
iyi
Nickleri bir toptan bota saysana.
Yo yo.
Botta şey var. 8 Not'la Forges var. Mid'de Avarosa var. Jungle'da Cape var. Top'takini bilmiyorum.
Buraya dikkat, buraya dikkat.
Hiçbirini tanımıyor ki abi.
Adamlar şu an grup. TP'mi bekle 7 saniye.
Top'taki de Gvon olması lazım. Emin değilim ama.
Tanıyorum ya. Akademi izliyorum ben arada. Re'yi pushlamamız gerekiyor çünkü.
Beşli bakacaklar.
Aa bana deniyorlar.
Syndra'yı...
Okey, bottalar.
Syndra ne yapıyorsun?
Go
Bana yardım yok mu?
Kaçtı gibi.
midden go ya.
Tamam.
Midden go.
Flash atacağım.
Öldü öldü.
Burayı oynasak mı?
Ha, flash mı atacaksın?
Oynar mıyız ya?
Ben yokum.
Bakabilirim.
Gragas gel gel. Gel gel.
Geldim geldim.
Lucian'ın flash'ı yok. Lucian'a girin.
Bak Poppy'nin flash'ı var, dikkat edin. Poppy'nin flash'ı var. Bakabilirim.
Ben şuradan gidiyorum ya.
Bakıyoruz mu?
Hookluyorum.
Koyabilirsin ya herhangi birini.
Hı? Ben bunu W açacağım.
Ben uzağım biraz.
Aa uçtum.
Yok iyi değil, iyi değil.
Ben çok uzağım.
Çık çık.
Yo yo iyi iyi iyi.
İyi iyi oynarsınız oynarsınız. Çok iyi çok iyi
Ne ya?
Helal.
çok iyi.
Soner Gragas'ın bu ya. Soner'i övelim biraz da.
Öldüm.
İyi.
Uy.
Base tip atacağım. Oyunu bitirelim Anıl.
Soner Gragas'ı bitmez bence
Bu Gragas ne?
Bu Gragas
de.
Gragas ne ya?
Alırız ya.
neymiş ya?
Deneyebiliriz.
Şişman diye iyi oynuyor ya.
Bitmez ya, sanmıyorum. 20 saniye.
Benziyorlar ya.
Lan Lucian olmasam hepsini kes.
Ya.
Aa!
Ay!
Mesela.
Rustçı geldi.
Bir anda
Profesyonel Rust oyuncusu Serin Tolga Ölen. Ölmez pardon.
Öyle ölen ölen. <laughs> Ölen.
yavaş oynarız, yavaş oynarız. Ben vadilerle tutacağım zaten.
Deniyorlar, deniyorlar.
Bana bakıyor. Ben
Lucian'ı tuttum, Lucian'ı tuttum.
Lucian'ı ittim bu arada.
Ben de ileriye tuttum. Exhaust attım, exhaust attım, exhaust attım.
Cannon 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 cannon.
Güzel exhaust.
güzel exhaust baya.
Ya.
Ben insan değilim.
Sen harbi insan değilsin ama ya.
Ultim var hala, ultim var hala.
Oğuzhan trolledi.
Çektim.
Gayet iyi. Baby bekle.
Nice, ultim var hala. Ulti atacağım direkt Lucian'a ölmez bu arada.
Baby bekle, baby bekle, baby bekle, baby bekle.
Okey. Benim canım çok az.
Benim flash aim var ya.
Ben tekleyebilirim Lucian'ı ultiyle bu arada.
Görürsem pozisyon deneyeceğim.
Flash'ını flashlayacağım abi.
Deneyin, CC atarsanız direkt ölür. Nasıl tutturursan Lucian direkt ölür.
Biter ya, biter oyun.
Tamam bitti bitti. Oh be.
Lifesteal sal. Bak vurma milyonlara, vurma.
Lifesteal aynen lifesteal.
Flash'e atacağım gördüğüm pozisyonda.
10 saniye beyler. Biri bir tane al çık.
Ben de E deneyebilirim.
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
E deneyeceğim.
Korkuyor şu an bayağı. Kuleye vur.
Bence o.
İyi.
Al çık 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 çık.
Çıktık mı?
O bitemez mi?
Çıkalım abi.
3'e 5 şu an çıktık.
Yo yo bitmez çık.
Şey 4'e 5 çıktık.
Okey. Red falan alalım o zaman.
Bana 100 gold lazım Rabadon. Bak Vision verdim.
Ben Gragas'ın götündeyim.
Topa gidiyorlar, topa gidiyorlar.
Slowly slowly. Bak wave'lere bak, wave'lere bak.
Topa giderken chase'leyelim biraz. Chase'leyelim topa giderken.
Wave.
Ezdi adamlar.
Bana bakıyorlar arkadaşlar.
Aha aha.
Güzel, oyna burayı.
Slowly. Bak cannon cannon cannon.
Cannon'a bak.
Kenara dikkat, Kenan'a bak.
Cannon cannon okey.
Yanına dikkat.
Öyle.
Gragas saldır oğlum.
Abla. Ah.
Saldır oğlum.
Flash attı şey, Lucian flash attı.
Hookladım Irelia'yı.
Yeter lan.
Saldır. Burada Nami var.
Irelia burada.
Şu balığa Viego. Oh.
Oyunu bitirsenize, ben Irelia'yı tutacağım.
Oh.
Aa, Farfetch flash attı adam. Bu
O piti piti.
Grompa kesti, Grompa.
tam bir Farrak flash'ı değil mi ya bunların
Dur dur.
Lucian
attığı?
Abi gel gel
O seni öldürürse ben de...
flash attı ya bence.
bana gel bana.
Hayır, o seni öldürürse ben de bunu öldüreceğim. Okey, hak etti.
Onu da öldür.
Gel kırım.
Bu benim rehinimdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geldi ya.
Vur lan Oğuz. Vur! Oo.
Rehinimi öldürdü. Yok.
Bitmedi oyun bu arada.
Bitirmeyeceğim ya, bitirmeyeceğim.
Lan bitmedi mi? Aa.
Yo yo leş leş ya.
Bitirsene oğlum.
Ben niye Clash'e çağrılmadım Anıl Bey?
Ya bitirsene oğlum.
Ne bileyim, tatildesin ya.
Gel gel.
Ha?
Bileti olanlar
Ben de
Ne tatili oğlum?
düşünsün.
çağrılmadım. Ben de
Premium
Her gün LoL oynuyorum 20
çağrılmadım.
bileti olanlar düşünsün.
saat.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Gel gel öyle gel.
Oğlum.
Dırın dırın.
İrelia'nın ultisi yok.
Sesimi duyan intliyor.
Oğlum bu Syndra ne
İrelia'nın ultisi yok.
Devam devam.
böyle?
Oğlum neymiş ya?
Flash yok, flash yok, flash yok.
Benden iyi oynuyorsun lan Syndra'yı.
Oğlum adam akademide mid oynasa her maçı smurfler bu arada.
Oğlum ben serinin böyle bir hareket yaptığını daha görmedim.
Las ne yapıyorsun gerizek? Aa güzel, eline sağlık.
Oy!
<laughs>
Yatın aşağı.
Oy, akademiye meydan okuyor şu an
Ben öleceğim gibi ya.
O AD 111 Inex değil mi ya?
Onur.
Oha.
Ne alaka oğlum? İneksin ne işi var?
Oha.
Farfetch ne yapıyorsun ya?
Arpç'ın beyni durmuş gene ya.
Yüksek Elo'da AD 1111 diye biri vardı.
Farfetch.
Efendim?
Ban yedik ya Ras'tan.
Niye?
Ne yapıyorsun sen lan?
<laughs>
Sen yaptığın gibi yapacağım, dur.
Neyse.
Ben ban yemedim.
Ne yapıyorsun sen?
Takılayım o zaman tek başıma evde.
Aa, sen ne yapıyorsun lan?
Beyler oyunu kaybedeceğiz ha.
Adamlar çok iyi oynadı ama.
Şerefsiz.
Adamlar çok iyi oynadı ya.
Şunu alamıyoruz mu?
Bilmiyorum.
Bunu alsana sen kendin.
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Hazır olun.
Syndra bir şey intleyecek Syndra.
Deneme artık be.
Cannon'ı gördük.
Bak ben tapa vuracağım.
Cannon'ı görüyoruz.
Cannon'ı gör, Cannon'ı gör. Allahu Ekber.
Cannon'ı ultiledim ben.
İyi mi
Lucian
Gelemiyor.
burası?
Lucian C, Lucian C yardım.
Oh boy. Kenan geliyor, Kenan geliyor.
Cannon'a dikkat. Cannon'a dikkat.
Lucian öldü.
Şunu öldü.
Lucian öldü.
Yardım edin.
Win ora win. Kenan ölmeyin. Kenan ölmeyin ezik gibi.
Lan Zhonya niye basamıyorum?
Oy!
Yardım.
Kazandık mı arkadaşlar? Vur ona bir şey.
Oyunu taşıyan adam kim biliyor musunuz benim?
Devam, devam.
Sen ne diyorsun lan? Oğlum benim bu Syndra var ya.
Buna dive var mı?
Ben
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hookla
taşıdım bu arada.
Hooklayacağım.
bunu, hookla bunu, hookla bunu.
Ama minyonlar bir gidin.
Bitir artık, bitir artık Onur bitir.
Hook, hook, hook. Allah seni kahretsin.
Tabii. Ya ben kanka ticket diye vuruyorum kanka.
Rago bitir Rago.
Ben de vurayım ya. <laughs> 100-100 vuruyorum.
Bitir.
Buna bir hook daha. Gel, gel, gel.
Ha, ölme hook'u
Kim geliyor? Kim
Sardın onu,
geliyor.
geliyor?
sardın onu, sardın onu. Ama sen insan değilsin.
Abi ama abi buraya kaçıyor. <laughs>
<laughs> Oo!
Eee.
Tamam, elinize sağlık.
Adam gelmiyor, ne yapayım? <laughs>
Güzel, güzel.
First time mid lane Syndra herkes açıyor ya.
Early game'i kaybetmemiz daha iyi oldu. Heyecanlı olduk, tilt olduk biraz.
Bilerek int dedik. İyi oldu.
Senin Syndra benden iyi bu arada galiba, haberin olsun.
Ay.
Kanka benim first time Syndra ne böyle lan?
Abi yalnız ben olduğum hiçbir clash'ı daha kaybetmedim. Bu da
Yalan söyleme.
Ama siz early game'de ne yaptınız ya?
istatistiklere girilsin bu arada.
Bir maçı izleyelim mi?
Abi mid, jungle support beni trolledi. Ay pardon, mid support.
Report puppy diyorlar. Elinize sağlık
Frozen Heart ne lan? Frozen Heart.
GG ya.
arkadaşlar.
Ne var oğlum Frozen artık. Ben yayını kapıyorum ya.
GGVP.
Hadi görüşürüz chat.